Mickey Mouse'un ilk versiyonu kamuya mal oldu. Yani public domain'e dahil oldu. Artık bu eser üzerinden başka eserler oluşturmak mümkün. Herhangi bir eserinde Mickey Mouse'un ilk versiyonunu kullanabilirsin. Ama marka olarak hala kullanamazsın. Çünkü marka Disney'e ait. Yani çarşaflara, kupalara ya da herhangi bir ürünün üstüne koyup o ürünü satamazsın. Marka işlevi gösterecek şekilde yapamazsın ama bir eser oluşturabilirsin. Çok güzel bir örnek var buna. 2023 yılında Winnie the Pooh'un korku filmini yaptılar ve şu an onu izlemek mümkün. Mona Lisa da bunun çok güzel örneklerinden biri. Yüzlerce, milyonlarca Mona Lisa eseri oluşturuldu yeniden. Çünkü o da çok uzun zaman önce kamuya mal olmuştu. Kamuya mal olmuş, public domain'de olan çok fazla eser var. Yapay zeka araçları kullanırken bu eserlere odaklanmak, hala geçimini sanatından sağlayan sanatçıların haklarına da özen göstermek oldukça önemli.